Merhaba arkadaşlar, bugün Ali, Ali Baba'nın çiftliğindeyiz.
Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Ali Baba'nın çiftliğindeyiz. Kahvaltımızı ettik. Ee, şimdi at bineceğiz birazdan. At binmek için özel kıyafetlerimiz varmış. Ee, burası İstanbul. İstanbul'un Sancaktepe. Ee, Samandıra diye de geçiyor Google haritalarda. Sancaktepe tarafındayız. Birazdan at bineceğiz. Kahvaltımızı ettik. Hazırız. Irmak, at binmeye hazır mıyız?
Evet.
Begüm adı Irmak.
Irmak küçük ata bineceksin değil mi? Evet, küçük ata binecek Irmak. Şuradaki küçük ata binecek. Büyük ata binemez çünkü büyük çok ürkütücü bence.
Tamam mı?
otuz dakika sonra gelin dediler bize. Herhalde sıra var. Tamam, otuz dakika sonra gelelim. Hem biz mekanı çekelim biraz.
Ben ona
Ben size kahvaltı mekanını da şöyle bir çekeyim. Şöyle doğal tavşanlarımız var. Irmak! Tavşan var, tavşan. Şöyle içerideki atları çekelim.
Küçük at var burada.
Aa, atlara bak. Ay inanmıyorum. Çok güzel. Yıldız Çakır Bey ismi de var.
Bal kız.
Evet, çok güzel. İçeride atlar var.
Çağır Begüm. Bal kız.
Bakın.
Bal kız.
Bakın.
Bak bize.
Sev anneciğim gel. Böyle sevebiliriz gel. Hayır, sevebilirsin. Hiçbir şey yok. O bizi bilmiyor ki.
Bak bize bal kız.
Sevebilirsin. Getir elini bana.
Dur anneciğim. Dur anneciğim, bu tarafa böyle.
Eğil böyle. Aferin sana. Sen de sevmek ister misin Begüm Ada? Kaldır annesi, sevdir sen de onu.
Arılar var da.
Bu tarafa bakalım.
Resim çekinelim.
Gel Begüm, Begüm.
Burada at yok.
Buraya gel. Buraya
Burada var mı? Burada da yok. Sanırım atlarım sadece bu kadar.
Gel sen git Begüm.
Minik at.
Ben bakmak istedim. Gel.
Çok güzel.
Beyaz. Aferin sana. Gel bakalım. Öbür ata bakalım.
Şimdi size mekanı çekeceğim. Ee, mekan şöyle. Ee, herkesin kahvaltı ettiği güzel yerler var. Şu üst katta da oturmaya yerler var. Şöyle. Kahvaltısı da şu şekilde. Birazdan bizim masamızı daha net çekerim. Bayağı geniş bir kahvaltısı var. Geçen sene açılmış pandemide. İnşallah bu müzikten de telif yemeyiz. Salıncağı var. Ha, giriş, giriş yeri şöyle. Şuradan giriş yaptık biz. Ee, şöyle ilerleyelim. Oyun parkı var aşağıda. Parkı var. Şöyle parkı. Ee, parkını da biraz daha yakından çekeyim.
Evet, parkı şöyle. Oyun parkı var. Ve ileride hayvanları var. Oyun parkı şöyle. İleride de hayvanlar var. Hayvanlar kısmına henüz gidemedik. Birazdan belki biz oraya da yine uğrarız. Burada da yine hayvanlar var. Ali Baba'nın çiftliği adı üstünde. Ali Baba'nın çiftliği. <laughs> Tavşan var. Tavuklar var. Ördekler var. Koyun, kuzu, keçi, hindi, hindi var karşıda. Şöyle akan bir şelalesi var. Güzel yapmışlar. Tavus kuşları var. Bizim kahvaltı masamız burada.
Gördün mü orası?
Evet. Üst katta da oturma yerleri var. Şöyle üst katta da geçip oturabiliyorsunuz. İçeride de bir çocuk oyun parkı var. İçeriye geçiyorsunuz. Çardaktan içeriye. Ve içerisi daha nezih, daha güzel bir yer. Evet, Irmak ata binecek şimdi ve hazırlanıyor. Şu perçemlerini düzgün yapalım da ben fotoğraf çekeceğim onu yine.
Begüm de binecek.
Evet. Evet.
Begüm'ü de hazırlayabilir misin abisi?
Abisi onu hazırlıyor.
Efendim?
Begüm'ü de hazırlayabilir misin? Öyle bekleyelim.
Hazırlayacağım.
İkisi kardeş.
Şöyle yapayım. Şimdi Begüm Hanım için yeleğimiz diğer arkadaşlar.
Ha, tamam.
Onu alayım öyle.
Tamam.
Sol elini bana bir.
Evet, Irmak ata binmek için <laughs> hazır mısın?
Bak. Irmak çok güzel oldu.
Kolunu kaldıralım.
<laughs>
Saçını çıkartalım. Tam atçı bir kıza benzedi.
Burada bekle, tamam mı?
Irmak süper oldu.
Irmak küçük ata binecek bu arada.
Tamam, öyle yapalım.
Tamam.
Zaten küçüğe büyük
Önünü kapatalım. Hayır, bunu
Tamam.
at ayrı yazmışım ya.
giydireceğiz. Bunu da giydireceğiz.
Kartlarını alabilir miyim kartları?
Tabii ki şey, e, binsin.
Irmak nasıl giydirdi?
Binecek mi binmeyecek mi bakalım.
Abi onu giydirdi.
Belki reddedebilirler, <laughs> bilmiyorum.
Zaten ben size veriyorum ona göre.
Ha tamam.
Ben de belki o yüzden şey yaptım.
Ama kart var o yüzden.
Kartı ben size veriyorum zaten hanımefendi. Demin arkadaş binmede indi ya.
Hani e, aynen.
Kartı verdim, iptal ediyorsunuz.
Durmaz.
Yani yok, onları ben almıyorum.
Nasıl?
Şu karttan vermediler mi size ödemeyi?
Ha. Yok.
Ödeme yaptınız mı siz?
Yapmadık, yapacağız.
Yapmadık.
Yapacağız şimdi. Bir binsinler, yaparız.
Yapacağız. Parayı aldık yanımızda burada.
Ben de çalışanım yani şey etmeyelim
Yanımızda.
Binmese bile veririz.
hanımefendi.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Yok yani biz
Hayır hayır.
seksen lira ücreti.
Abi bindirecek. Tamam.
alsın mı?
Tamam dur dur.
Tamam, binecek küçük ata.
Tamam.
Hadi Irmak.
Muhammed abisi. Ben alırım Muhammed abi.
Bak Irmak biniyor bak. Çıkartma böyle dur.
Sen dur.
Bak hadi abi seni de giydiriyor. Bak seni de giydiriyor.
Evet Irmak, güle güle.
Irmak'a bakar mısın? Bak Irmak'a bakar mısın?
Evet, Irmak ata biniyor şu an.
Üstünü böyle giyinmezsen binemezsin.
<laughs> Merhaba Irmak.
Bak Irmak. Gördün mü?
Evet.
Abi üstünü de giydir. Abi.
Bak Irmak. Bak Begüm Irmak'a bak. Irmak el salla. Ay çok güzel oldu Irmak.
Evet.
Çok yakıştı.
<laughs>
Normalde bir tane var da arkadaş.
Evet, Irmak bindi ve gidiyor. <laughs>
Tamam.
Hayatımda hiç ata binmedi.
Çok tatlı. İndirecek abi.
Evet, Irmak çok güzel bindi, geliyor.
Irmak biniyor.
<laughs>
Ay çok güzel Irmak'a bak Begüm. Hiç korkmuyor. Bak gel gel. Bak atlar. Bak biniyor bak. Ata biniyor bak. Abi dolaştırıyor onu bak.
Evet, Irmak geliyor. Aferin sana Irmak.
Bak bak bak. Bak Irmak'a bak. Bak. Irmak el salla Begüm'e.
Irmak şu an e, atı tuttuğu için çok el sallayamıyor.
Abi, abisi. Hazırız. Begüm ada bekliyor seni.
Hızla <laughs> Irmak hızlanmaya başladı.
Bekliyor, durmuyor da.
Evet, Irmak hala biniyor. Çok hızlı geliyor. <laughs>
Ata bak, koşuyor koşuyor. Koşuyor koşuyor. Koş koş koş.
Irmak çok komiksin. <laughs> Yavaş yavaş. <laughs> Ay, Irmak çok komik. Yavaş yavaş yavaş.
<laughs> Çok komik ama ne kadar güzel.
<laughs> Evet. Ay. Normalde atlardan korkuyor. O küçük at diye bindi.
Vallahi alışır alışır.
Sen de binecek misin? Sen de bineceksin.
Ay niye bu Duygucuğum, bu niye durmadan resmini çekiyor ya?
Irmak!
Ay niye durmadan resmini çekiyor? Niye? Sana niye çektirtmiyor? Aa, satacak resmini.
Irmak koparttın beni. Ay Irmak çok komiksin ya.
Gel biz babaya söyleyelim, buraya gelsin.
Evet Irmak, eğlendin mi hatta? YouTube kanalımıza yükleyeceğiz biz bunu. Irmak Yavuz, takip edebilirsiniz.
Abisi Begüm ilk defa biniyor. üç yaşında. Irmak'ın kardeşi.
Irmak kıyafetlerini ver. Kıyafetlerini ver abla, a- abine. Begüm'ü de biraz çekelim.
Evet, Begüm. Begüm el salla. El salla Begüm.
Aa, ben bir daha olsa bilmem valla.
Niye, çok mu yorucu? Binme anneciğim, binme.
Seveyim mi?
Begüm el salla.
Peki.
Binme, binme.
Hanımefendi siz dışarı alabilir miyim?
Binme Irmak, binme. Begüm'ü çekiyorum şimdi. YouTube kanalına yükleyeceğim, oradan da izlersin.
Anne biraz içeri girebilir miyim?
Vereceğim, hemen vereceğim.
Ben almıyorum.
Yok ben oraya da gideceğim. Burada yapacağım. Merak etmeyin.
Anne biraz gireyim mi içeri?
Buradayız, hiç o açıdan şey yapmayın.
Yok yani.
Çocuk şey mi? Tamam.
Anne bak içeri gireyim mi?
Hayır. İçeri girmek yasak. Herkes dışarıdan izliyor. Irmak seni çok güzel çektim, bir görsen görmen lazım.
Arkadaşım da bindi.
Kim? Hangi arkadaşın?
Arkadaşım şu.
Aa, nerede? Evet.
Hayır binmemiş vardı.
Ha, o değil. Begüm, Begüm.
Bay bay arkadaşım binmiş.
Begüm, hello, hello.
Begüm.
Begüm Ada.
Begüm.
Begüm, hello.
Büyük at için Yaşar.
Begüm sıkı tut şeyleri.
Büyük at için Yaşar.
Arkadaşlar işte böyle ata binmek seksen lira burada. Kahvaltı Ali Baba'nın çiftliğindeyiz.
Ama çok pahalı.
Hayır, normal, pahalı değil.
Yaşar.
Ha iyi.
Evet, ata binebilirsiniz. Çok eğlenceli. Turlayabilirsiniz. Şöyle sırada bekleyenler de.
Arkadaşımın yanına gidebilir miyim?
Ee, şimdi sen el salla, tamam mı? Hoşça kal de herkese.
Arkadaşımın yanına gideceğim. Hoşça kal arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Elimde koptu. Hadi bay bay.
Arkadaşının ismi ne kızım?
Alya.
Ay.
Alya, ata binecek misin?
Bineceğim.
Heyecanlı mısın?
Bir kere daha binecekmiş.
Siz nasıl arkadaş oldunuz böyle bakayım?
Bilmiyorum. Kapı
Irmak dedi bana, anne arkadaş buldum kendime dedi.
Ay yok yok yok.
Evet, hemen de geldi.
Begüm adam
Düşersin hala, dikkat et.
Hani Begüm
Alya seni de çekelim mi ata binerken?
Çek. Sen tut, ben de seveyim. Ay anne. Yerim ben. Anne indir. Görmeyecektir canım.
İn, inebilecek misin? Hadi o zaman.
Sen indireyim anne.
Evet Irmak. Albümünü göster bakalım nasıl? Evet, Irmak ata binmiş olduğu e, yerle ilgili albümünü aldık. Ablalar bize indirim de yaptı yetmiş liraya. Aa, keçi sevebilirsin. <laughs> Gel fotoğraf çekeyim seni onun yanında.
Ali, Ali Baba'nın çiftliğinde çok güzel bir vakit geçirdik. Gün geçirdik.
Herkes kanalımıza abone olmayı unutmasın. Ee, çok güzel, çok beğendik her şeyi. Teşekkür ederiz. Ali Baba'nın bir çiftliği. El sallayın kameraya. El salla Begüm Ada.